Demirdöküm nitromix kombi kullanımı. Her zaman için ilk yapacağımız şey suyun basıncını kontrol etmek. Suyun basıncı birin altında ise hemen sağ altta görünen, elinizi uzattığınız zaman gelen mavi doldurma musluğunu hafif sağa doğru çevirmeniz ve suyun basıncını yükseltmek. Suyun basıncını yükselttikten sonra sigortamız kalkık, cihazımız çalışıyor, gazımız açık, altındaki dört tane vananın da dik konumda olması gerekiyor. Daha sonra hemen standby tuşuna basıyoruz. Standby tuşuna basınca cihaz ilk önce sıcak su konumunda açılacak. Sıcak su konumunda açıldıktan sonra sıcak suyun derecesine hemen sağda görülen petek derece, petek sıcak su düğmesine şey bir defa dokunduktan sonra sağdaki yuvarlak düğme ile sıcaklığı ayarlayabiliyoruz. kırk beş derece Adana şartları için uygundur. Ee, ana ekrana geldikten sonra cihaz şu ana ek ekranı yanıp sönmesi bitti. Petekleri çalıştırmak için hemen sol altta mode tuşuna bir defa basıyoruz. Petek sembolü çıkıyor. Petek sembolü yanıp sönmeye başladığında peteklerin ısıtma sisteminin çalıştığını görüyoruz. Isıtma sistemi, yani peteklerin sıcaklığını ayarlamak için hemen şuradaki az önce bastığımız petek sıcak su tuşuna bir defa basıyoruz. Buradan peteklerin sıcaklık ayarını yapıyoruz. Bu da kırk beş elli arasında olması yeterli. Bakın hemen ekranın sağında alev işareti çıktı ve e, şey de çıktı, kademe çizgisi de çıktı. O da e, alevin hangi boyda çalıştığını göz, gösteriyor. Şu anda cihazımız petek konumunda çalıştı. İşte mutfaktan sıcak suyu açtığımız zaman sıcak su, alttaki sıcak su sembolü yanıp sönecek ve alev işareti tekrar olacak. Maksimum modda, alev boyu maksimum modda çalışacak ve sıcak su üretmeye başlayacak cihaz. Kapatmak çok çok kolay. Hemen e, sol üstte açma kapama tuşuna bir defa bastığımız zaman cihaz komple kapanır. Hemen tekrar bastım. Cihaz petek ve hangi moddaydı? Sıcak su modundaydı. Bu iki, iki modda çalışıyor. Sadece sıcak su çalıştırmak için şuradaki mode tuşuna bastık. Şu an kombi sadece sıcak su modunda, yani yaz modunda. Arada bir suyun basıncını kontrol edeceğiz. Yapmamız gereken bu. Her yıl bakımını yaptırmamız gerekiyor. Başka da dikkat edeceğimiz bir şey yok. F on arızası olduğu zaman o su yok arızasıdır. Suyu buradan altındaki vanadan suyu aldıktan sonra reset tuşuna bassak olur, basmasak olur. üç dört defa reset tuşuna bastık. Cihaz arızadan çıkmıyorsa bir tane servisle iletişime geçeceğiz. Kolay gelsin.